Gece son ses parti başlar.
Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CoinTR Pro borsasının Copy Trade özelliğinden ve bir etkinliklerinden bahsedeceğim. Dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. CoinTR Pro borsamıza geldiğimizde ilk olarak bizleri kriptoda yeni fırsatları keşfedin şeklinde bir slogan karşılıyor arkadaşlar. Ve üst kısımda piyasalar, vadeli işlem, spot işlem, copy trade ve kampanyalar şeklinde bir bölümler karşılıyor. Ben bu bölümde sizlere Copy Trade'den bahsedeceğim arkadaşlar. Fakat Copy Trade'den bahsetmeden önce bir etkinlikleri bulunuyor borsanın. Bunu anlatmak istiyorum. CoinTR ile sıfır riskli Copy Trade etkinliği. Kampanyalarında kayıp durumunda %100 geri ödeme alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani herhangi bir risk olmadan işlemlerinizi dilediğiniz gibi yapabilirsiniz ve bir kayıp olması durumunda bunu borsa telafi ediyor. Bu kampanyaya katılmak için videonun açıklama kısmında bulunan özel referans linkinden üye olmanız gerekiyor arkadaşlar ve 7 gün boyunca kayıp telafili Copy Trade denemesi yapabiliyorsunuz. Herhangi bir kaybınız olursa CoinTR borsası kayıplarınızı geri ödeme garantisi veriyor sizlere. Bir kazancınız olursa bu kazancınızı da hesabınıza çekebiliyorsunuz. Etkinlik tarihi 21 Şubat itibariyle başladı arkadaşlar ve bir sonraki duyuruya kadar da devam edecek. Peki etkinliğe nasıl katılabilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şartlar oldukça kolay. İlk olarak en yüksek PNL oranına sahip birinci uzman Mr. Trader'ı takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar Copy Trader'lar arasından. Daha sonra Copy Trade ayarları bulunuyor arkadaşlar. Bu ayarları yerine getirdiğinizde etkinliğe katılım sağlamış oluyorsunuz. Bu şartlarda Copy Trade cüzdanınızda 500 USDT bulunması gerekiyor arkadaşlar. Sabit marjin ayarını seçmelisiniz ve işlem başına 15 USDT yatırım yapmalısınız. Kaldıraç sınırı da bulunmuyor arkadaşlar ve kesinlikle manuel olarak işlem kapatmamalısınız. Karlarınız etkinlik süreci boyunca çekilmemeli ve pozisyonları değiştirilmemelidir arkadaşlar. Bu şartları yerine getirdiğiniz takdirde olası bir kayıp durumunda iade sağlanıyor borsa tarafından sizlere, kazanç durumunda ise parayı hesabınıza, spot veya vadeli işlem hesabınıza aktarabiliyorsunuz. Tekrar borsamıza dönüp Copy Trade sekmesine tıkladığımızda bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Bu bölümde Copy Trader'ları görüntüleyebilirsiniz ve buradan dilediğiniz kişiyi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de Copy Trader olmak isterseniz bu bölümden başvuru formunu doldurabilirsiniz ve bazı şartlar bulunuyor. Bu şartları yerine getirdiğiniz takdirde Copy Trader listesinde bulunabilirsiniz ve insanlar sizi takip ettikçe siz de yaptığınız işlemlerden belli bir miktar komisyon kazanabilirsiniz. Şimdi etkinliğimize nasıl katılacağız? Bundan bahsedeyim sizlere. İlk olarak Mr. Trader'ı takip etmemiz gerekiyor. Takip et butonuna tıkladığımızda bu şekilde bir sayfa bizlere açılıyor arkadaşlar. Bu bölümde sabit marjin ve kaldıraç seçenekleri bizleri karşılıyor. Biz buradan Sabit marjini seçiyoruz ve etkinliğe katılım sağlayabilmek için 15 USDT yazmanız gerekiyor buraya sizin arkadaşlar. Videonun açıklama kısmından üye olup bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bundan da tekrardan bahsedeyim. Ben 20 olarak seçeceğim fakat siz etkinliğe katılabilmek için 15 yazmanız gerekiyor arkadaşlar. 20 yazarsanız katılımınız sağlanmamış olacaktır. O yüzden buna dikkat edin. Ben size örnek olarak göstermek amacıyla 20 yazıyorum buraya fakat siz 15 yazmalısınız. Kopyalanan işlemin kaldıraç oranı arkadaşlar, bu oranın da 10x olması gerekiyor. 10x'in altında bir değer seçtiğinizde tekrardan hatırlatıyorum, katılımınız onaylanmamış olacak. Yani buradaki ayarınız 10x, buradaki ayarınız 15 dolar olmak zorunda etkinliğe katılabilmeniz için. Daha sonrasında Copy Trade hesabınızda 500 USDT bulunmak zorunda. Benim şu an 500 USDT bulunuyor arkadaşlar. Sizler de spot hesabınıza veya vadeli işlemler hesabınıza 500 USDT gönderdikten sonra transfer bölümünden Copy Trade hesabınıza gönderebilirsiniz. Copy Trade hesabınıza 500 USDT'yi aktarabilirsiniz ve bu şekilde Copy Trade işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Risk kontrolü bölümünde bazı ayarlar bulunuyor arkadaşlar. Bu ayarları herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Gönder seçeneğine tıkladığınızda arkadaşlar başarıyla gönderildi sağ üstte gördüğünüz gibi. Şu an Copy Trader'ımızı takip ediyoruz. Tıkladığımızda Copy Trader'ımızın toplam kar zarar oranının 48.429 dolarda olduğunu görebiliriz. Toplam takipçi sayısının 249, toplam işlemlerinin 407 ve bu 407 işlemin 395'inin karla kapatıldığını, sadece 12 işlemin zararla kapandığını görebilirsiniz arkadaşlar. Ve emir bölümünde ise yapmış olduğu emirlerin geçmişini görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça başarılı bir copy trader kendisi ve mevcut açık olan pozisyonlarını da buradan görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 4 işleminden sadece bir tanesi şu an zarar durumunda ve henüz kapatılmamış olduğu için herhangi bir zarar söz konusu değil. Sağ üst kısımda kopya işlemlerden kazandığınız kar oranını da görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve profil kısmında trader'ın bölümüne geldiğinizde ise takip ettiğiniz traderları ve bu traderlardan ne kadar kazanç elde ettiğinizi burada görüntüleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben bu işlem ayarlarında herhangi bir değişiklik yapmayacağım ve ilerleyen süreçte konuyla alakalı tekrar yeni bir video çekeceğim sizlere. Ne kadar kar elde ettiğimi veya zarar elde ettiysem iademi geri aldığımı anlattığım bir videoyla daha karşınızda olacağım arkadaşlar. Ve videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum sizlere. CoinTR Pro ve CoinTR şeklinde iki farklı web sitesi bulunuyor borsanın. CoinTR.com üzerinden Türk lirası yatırma işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. CoinTR Pro ile arasındaki tek fark, CoinTR Pro'da vadeli işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Copy trade yapabiliyorsunuz. CoinTR'de henüz bu bulunmuyor. Sadece spot işlemler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve aynı üyelik bilgilerinizle giriş yaparak iki web site üzerinden de işlemler gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bakiyeleriniz ortak. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız aşağıdan like atarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.